Evinizde bile keyfiniz istediği gibi hareket edemezsiniz. Vallahi İmam Gazali diyor ki Kitabul İsraf, İsraf kitabında İhya'da, israf demek kıymeti olan bir şeyi lüzumsuz harcamaya ne derler? İsraf. Bundan dolayıdır ki İmam Gazali diyor, bir kimse kıymeti olan, lüzumu olan, faydası olan bir şeyi lüzumsuz, faydasız, kıymetsiz yerde harcarsa mesuldür. Mesela bugünkü şartlarda söyleyelim. Bir kimse evinde elektrik kullanırken ampuller yanıyor mesela. Ampul. Her odada bir ampul. Eğer bir odada oturan yoksa, çalışan yoksa, kimse yoksa, o kimsenin olmadığı odada da elektrik ampulü boşuna yanıyorsa bu evin sahibi cehenneme gitmeye müstahaktir. Başka bir çaresi yoktur. Sorumludur. Yakmayacaksın. Çünkü Allah bir kanun koymuş. La tisrifu, israf etmeyin. Hani Allah karışmıyordu bizim işimize? Karışmaz mı ya? İnnehu la yuhibbul musrifin. Allah müsrifleri sevmez demiyor mu ayet-i kerime? Musluğundan, bugünkü ölçülerde söylüyorum, musluğundan, contanın gevşek olmasından dolayı, conta hani, o conta olursa su akmaz, sıkıştırır. Conta bozulursa, efendim eskirse, aşınırsa su akar. O bir conta yüzünden bir Müslümanın evinde musluğundan boş yere su akıyorsa cehenneme gitmesine kafidir. Nasıl karışmazmış Allah? Bütün bunlar Allah'ın mülkünde Allah'ın istediği gibi hareket edeceksin. Kendi istediğin gibi değil. Çünkü mülk Allah'ındır, mülkiyet Allah'ındır. Bütün bu mülkiyetlerle ilgili hüküm koyma hakkı da Allah'ındır. Sen kimsin ki bunun hakkını tanımıyorsun? İşte aziz müminler, ezan-ı Muhammedi okundu. İbrahim İbni Edhem Hazretlerinin inneküm araftumullaha ve lem tueddu hakkahu maddesini on maddeden birisini ancak o da yarım yamalak götürebildik. Daha geriye bir hayli ibret verici tespitleri var İbrahim Ethem'in. Onları da zaman geldikçe açıklarız inşallah. Cenab-ı Hak cümlemizi hakkıyla Allah'ı tanıyan kullarının arasına ilhak eylesin. Günahlarımızı Rabbim affetsin inşallah. Kusurlarımızı bağışlasın ve alemi İslam'a şu anda Rabbimiz imdad eylesin. Alemi İslam üzerinde çeşitli tuzaklar hazırlayan Hristiyan milletleri İslam hidayetine kavuştursun. Eğer İslam hidayeti nasip olmayacaksa hepsini Kahhar ismi şerifiyle kahru perişan eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.